Cevdet Bey,
Miss Lucy,
renginiz solmuş. Haksız da değilsiniz.
hangi konuda?
Sizin için zor olmalı. Yani Azize Hanım'ın izdivacı.
Ne izdivacından bahsediyorsunuz? Akit, kumandana mühim bir işim olduğunu döneceğimi bildir.
Emredersiniz general.
Rıza'dan olma, Havva'dan doğma Tevfik. Ahmet'ten olma, Münire'den doğma Azize'yi zevceliğe kabul ediyor musun?
Ediyorum.
Kabul ediyor musun?
Ediyorum.
Kabul ediyor musun?
Ediyorum.
Ahmet'ten olma, Münire'den doğma Azize. Rıza'dan olma, Havva'dan doğma Tevfik'i kocalığa kabul ediyor musun?
Azize! Azize!
Kabul ediyor musun kızım?
Gel! Yıldız! Açın kapıyı!
Kabul ediyorum.
Kabul ediyor musun?
Azize aç kapıyı!
Kabul ediyorum.
Kabul ediyor musun?
Azize!
Kabul ediyorum.
Şahitler, şahitlik ediyorsunuz.
Ediyorum.
Ben de Allah rızası için, Peygamberimizin sünneti için nikahınızı kıydım.
Gel! Yıldız!
Hayırlı olsun.
Açın kapıyı! Azize!
Azize, bundan böyle benim zevcemsin. Cevdet'le tek bir kelam etmeye lüzum yok.
Gel!
Eğer bir derdi varsa bundan böyle benimle konuşacak. Bunu herkes böyle bilsin.
Açın kapıyı! Gel!
Hilal kızım kapıyı aç. İmam Efendi teşekkür ederiz sağ olun. İhsan yardım et.
Hayırlı olsun.
Yıldız, Hilal! Açın kapıyı!
Ne oluyor burada?
Azize ile biz nikah kıydık. Bundan böyle benim zevcem. Ve sen artık bu eve girmen caiz değildir.
Sen ne diyorsun Tevfik?
Çık evimden.
Seni ikaz etmiştim.
Cevdet yapma bir de Cevdet.
Evimden! Seni ikaz ettim!
Tek gayesi bizi korumak Tevfik'in.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun Azize?
Tevfik'in tek gayesi bize sahip çıkmak. Niye anlamıyorsun?
Ne diyorsunuz siz?
Nikahlandık biz, bitti. Bitti artık. Bizimle artık bir alakan kalmadı.
Anne? Sen büyük bir hata yaptın Tevfik. Sen çok büyük bir hata yaptın. Hata yaptınız Azize. Bu nikah kıymayacaktınız. Bunu yapmayacaktınız.
Ben bugün geldim Cevdet. Ben bugün geldim, son sözümü söyledim. Söyledim. İzin ver yaşayayım artık. İzin ver mutlu olayım.